Her gün yüzlerce başvuru yapıp bir geri dönüş bile alamıyor musunuz? Belki de doğru yöntemleri değil, doğru teknolojileri kullanmıyorsunuz. iki bin yirmi beşte iş bulmanın en hızlı yolu, yapay zeka destekli iş arama. C V'niz okunmadan çöpe mi gidiyor? Yapay zeka ile bu kaderi değiştirebilirsiniz. Artık ilk görüşmeyi insanlarla değil, algoritmalarla yapıyoruz. İşe alım yazılımlarının çoğu C V'nizi yapay zeka ile tarıyor, değerlendiriyor ve sıralıyor. Eğer siz bu algoritmaların dilinden anlamazsanız gözden kaybolursunuz. İşe alım sürecinin yüzde doksanı artık dijital filtrelerden geçiyor. ChatGPT, QuickResume veya Rezi gibi araçlarla C V'nizi yapay zekanın anlayacağı şekilde yeniden yazabilirsiniz. Anahtar kelime analizi, sektör bazlı öneriler ve dil kontrolü gibi detaylar fark yaratır. A I ile optimize edilmiş bir C V, görünürlüğünüzü yüzde seksen artırır. Her başvuru için özel bir ön yazı hazırlamak zaman alıcı olabilir. Ancak yapay zeka araçları sadece iş ilanını yapıştırarak size etkileyici bir yazı sunabilir. Kısa sürede daha fazla kaliteli başvuru yapabilirsiniz. Tek tıkla başvuruya özel etkileyici yazılar. LinkedIn, JobScan, TalentPress veya Lazy Apply gibi yapay zeka araçları, yeteneklerinizi analiz edip size uygun ilanları otomatik getirir. Hatta bazıları sizin yerinize başvuru bile yapabilir. A I tabanlı iş arama platformlarıyla sizi bekleyen fırsatları kaçırmayın. Interview Warm-Up, Big Interview veya Google'ın A I Interview koçları gerçek zamanlı mülakat simülasyonları sunuyor. Hatalarınızı tespit ediyor ve geliştirmeniz gereken alanları gösteriyor. Mülakata girmeden önce yapay zeka ile prova yapın. Yapay zeka, LinkedIn profilinizi analiz ederek neleri geliştirmeniz gerektiğini söyler. Doğru başlıklar, açıklamalar ve anahtar kelimelerle daha fazla işverenin radarına girersiniz. Yapay zeka destekli e-posta yazıcılar ve takip sistemleriyle başvuru sonrası profesyonel takip mesajları gönderebilirsiniz. Böylece sizi ciddiye alan şirket sayısı artar. Yapay zeka, hangi becerilerinizin eksik olduğunu belirleyip size Coursera, Udemy, edX gibi platformlarda ücretsiz ve doğru eğitimler önerir. iki bin yirmi beşte iş aramak demek, yapay zekayı yanınıza almak demek. Şimdi siz de bu araçları deneyin, deneyimlerinizi yorumlara yazın ve daha fazlası için abone olun.